Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben olsam ne yaparım açıkçası? 10 milyar dolar şakkadak satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler normal şartlarda.
Düşer mi dolar o zaman?
Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşürecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir 10 milyar daha satarım. 20. Yetmedi, bir 10 daha satarım. Biter o zaman. Çil yavrusu gibi derler bak ben size söyleyeyim.
Necmettin Bey, bu çok güzel. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın? Buz gibi olur.
Olmaz mı?
Olmaz.
Sie liegt in meinen Armen. Ich kann es nicht ertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich, dann ging sie fort.